Otur, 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 otur. Biraz sohbet edelim, biraz pazar sohbeti yapalım. Ha?
Sağ olun başkanım.
Şimdi bana herkes diyor ki ne zaman geleceksin? Ya kardeşim ben Türkiye'deyim. Az evvel Bursa'daydım, şimdi İzmir'deyim. Daha ne istiyorsunuz ya? 5 dakika evvel Bursa'yı kapadım. 5 dakika evvel Bursa'yı kapadım. Gelecek hafta başka yerde oluruz.
İnşallah gelecek hafta da bekleriz başkanım sizi.
Şimdi <laughs> Yo, bir dakika, diğer iller var. Diğer illere de haksızlık olmaması lazım.
Başkanım ama gelecek haftada ilk gençlik kollarımıza ilk kadınlar kolu toplantımız var. İzmir'e biz hükmedeceğiz.
Ulan İzmir, ulan İzmir. Yine torpil çıkarttıracaksın. Şimdi konuşmanın detaylarına girmeden önce hepinizden bir ricam var. Bu salı günü, 8 Kasım saat 22 Zanka TV'de bir programım olacak. Bu programda Recep Tayyip Erdoğan neden aday olamaz? Sadece Anayasa 101 değil, başka maddeler de gündeme gelecek. Onları açıklayacağım. Yani Recep Bey niye aday olamaz? Bölüm 2'ye geçeceğiz. Onun için lütfen herkesi gösterin, duyurun, duyurun, duyurtun, herkesi izlettirin. Herkese izlettirin çünkü çok önemli.
Merakla bekliyoruz başkanım.
Efendim?
Merakla bekliyoruz başkanım.
Evet. Yani şimdi bak, şöyle söyleyeyim. Türkiye 128 milyar dolarının çalındığını Cem Uzan'dan ve Genç Parti'den öğrendi. Türkiye 400 milyar dolarının çalındığını yine Cem Uzan'dan ve Genç Parti'den öğrendi. Elektrik faturalarındaki soygunu yine Cem Uzan'dan ve Genç Parti'den öğrendi. Enflasyonun patlayacağını, kurun uçacağını, işsizliğin tavan yapacağını 2 sene evvelinden yine biz söyledik. Genç Parti söyledi, Cem Uzan söyledi. Şimdi gerçek muhalefet biziz arkadaşlar. Recep Tayyip Erdoğan'ın anayasayı çiğneme girişimini de biz engelledik, biz engelliyoruz, biz engelleyeceğiz. Türkiye'ye iktidara gelmeden önce bile yapacağımız en büyük hizmet bu olacaktır. Ve bunun için bakın 5 ay kaldı.
5 ay kaldı. Şimdi gayet basit. Gelin birlikte hesap yapalım. Bugün 6 Kasım, 6 Aralık, 6 Ocak, 6 Şubat, 6 Mart, 6 Nisan. 5 ay. 5 ay sonra 18 Haziran'da yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin aday kesinleşme tarihine gelmiş oluyorsunuz. 5 ay sonra Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin 100. yaş gününde orduları selamlayacak olan başkumandanı kim olacak? Kimler aday?
Cem Uzan olacak.
O kesinleşmiş olacak. 5 ay sonra. 5 ay sonra Recep Tayyip Erdoğan'ın emekliliğinin tasdiki olacak.
İnşallah.
Bakın, hatırlayacaksınız, ben Mayıs ayından beri Anayasa 101 diyorum. Şimdi hepiniz benim siyasette yol arkadaşlarımsınız, dava arkadaşlarımsınız, kardeşlerimsiniz. Sizlere bazı şeyleri paylaşmam lazım. Siyasette bir şey var. Ve bu çok önemli. Bakın, bir şeyi siz söyleyebilirsiniz. Siz bir defa tekrar edersiniz. 10 defa tekrar edersiniz. 100 defa tekrar edersiniz. 1000 defa tekrar edersiniz. Size aynı şeyi söylemekten kusmak gelir. Ama bilin ki toplumda bunun dalga dalga yayılması bir zaman alır. Onun için siz bıkmadan, usanmadan aynı şeyi söylemek zorundasınız. Ve siz ne zaman ki ay yoruldum artık başka bir şey söyleyeyim demek noktasına geldiğiniz an bilin ki daha toplumda bu yeni yer etmeye başlıyor demektir. Benim için önemli bir göstergeydi. Ben Mayıs ayından beri bunu söylüyorum. Hepiniz de bütün programlarımda duymuşsunuzdur. Bıkmadan, usanmadan Anayasa 101 diyor. 2 gün evvel, 3 gün evveldi yanılmıyorsam veya da 2 gün evveldi. Zafer Partisi Genel Başkanı Sayın Ümit Özdağ Kayseri'de yaptığı konuşmada Anayasa 101, Recep Tayyip Erdoğan ikinci defa aday olamaz demiş. Tebrik ederim. Mutabıkız. Aynı fikirde olmuş olmaktan dolayı sevindim. Aynı fikirde olmuş olmaktan dolayı sevindim. Her konuda aynı fikirde olmak zorunda değiliz. Ama ortak fikirlerde bazen aynı noktada olmak sevindirici. Demek ki bir yol alıyoruz. Şimdi aynı şey Cumhuriyet Halk Partisi için de geçerli. Aynı şey İYİ Parti için de geçerli. Bunlar da yavaş yavaş bu noktaya gelmek mecburiyetinde kalacaklar. Ve getireceğiz biz bunları. Sadece biz getirmeyeceğiz. Millet getirecek. Bakın ben matematiğe inanan bir insanım. Ben müsbet ilime inanan bir insanım. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yaşayan vatandaşların %70'i Recep Tayyip Erdoğan'ı istemiyor artık.
Biz bu %70'in arzularını en net ve en keskin şekilde anayasa çerçevesinde dile getiriyoruz. Biz %70'in hislerinin tercümanı oluyoruz. Bunu başardığımız takdirde biz iktidarız beyler. Hanımefendiler, biz iktidarız. Bu başarılacak. Bakın hatırlayacaksınız. Kılıçdaroğlu ne diyordu? Biz helalleşeceğiz diyordu. Ben ne dedim? Hayır, helalleşmek falan yok kardeşim. Sen kimsin helalleşeceksin ya? Hesap soracağız dedim. Millet 128 milyar doların hesabını sormayacak mı? Sorulmasını istemeyecek mi?
İsteyecek.
400 milyar doların sorulmasını istemeyecek mi hesabını? Elektrik faturalarındaki hırsızlığın hesabı sorulsun istemeyecek mi? Eğer istemiyorsa ben bir şey söyleyeyim. O zaman hepimiz siyaseti bırakalım. Çünkü bu ülke iflah olmaz. Ama ben bu milletin bunun hesabını sorulmasını istediğinden adım gibi eminim. Onun için de bize, şahsıma ve partiye olan teveccüh her geçen gün artıyor. Dün baktım Babala TV'deki izlenme 7 milyonu geçmiş. 7.1 milyon. Diğer benim takip etmediğim, aklımın ucundan geçmeyen, bilmediğim, tanımadığım hesaplar var. TikTok'larda, orada, burada milyonlarla izleniyor. Onun için hiçbir şekilde bizim dahlimizin olmadığı Kırşehir'de, şehir meydanında 3 tane genç çıkıyor, Cem Uzan diyor.
Evet.
Onun için Adana'da, Bakırköy'de, İzmir'de, Bursa'da, Tekirdağ'da her yerde insanlar bizi konuşuyor. Şimdi bu yol aldığımızı gösteriyor. Peki biz niye yol alıyoruz? Niye yol alıyoruz? Çünkü milletin hislerine tercüman oluyoruz. Millete gerçekleri söylüyoruz. Çıplak çıplak gerçekleri ve doğruları söylüyoruz. Şimdi size bir şey söyleyeyim bakın. Ben sadece eleştiri yapan bir adam değilim. Size tarih veriyorum. Tarih veriyorum. Ocak 2023 sonu. Türkiye'nin ekonomik kurtuluş paketini açıklayacağım. Net. Öyle lagalugalar falan filan olmayacak bende. Recep gibi hayal Ocak sonunda açıklayacağım ekonomik paket Türkiye'deki birçok şeyi değiştirecek olan bir pakettir. Bu kadar iddialı söylüyorum. Ve beni tanıyanlarınız hepiniz bilirsiniz. Ben rakamlarda asla boş konuşmam. Hayatımda boş konuşmadım ama rakamlar benim için çok ciddidir. Bu konuda fikrine, bilgisine güvendiğim, birlikte çalıştığım bazı arkadaşlarımla da üzerinde uzun zamandır istişare ediyoruz. Değerlendirdiğimiz rakamlar var, tespit ettiğimiz rakamlar var. Türkiye'nin yaşam iyileştirme paketini Ocak sonunda açıklayacağım. Bugün de açıklayabilirim ama taklit edilmesini istemiyorum artık.
Evet.
Taklit edilmesini istemiyorum. Şimdi az evvel Bursa'da da söyledim. Geçenlerde benim için çok kıymetli olan, çok önemli olan bir dostum aradı. Bir İngiliz arkadaş. 30 senelik, 27-28 senelik bir dostum. Önemli bir şahsiyettir, önemli bir kişiliktir. Siyasi olarak siyaseti, dünyayı çok iyi bilen bir adamdır. Akşamüstü aradı, müsait misin, bir konuşabilir miyiz diye. Tabii dedim. Konuşuyoruz. Biliyorsunuz İngiltere Avrupa Birliği'nden çıktı. Kesildi. O dostumla konuşuyorduk. Ya dedi, sen dedi Türkiye'yi Avrupa Birliği'ne sokacağını söylüyorsun siyasi söylemlerinde dedi. Bunu nasıl yapacaksın dedi. Dediğim gibi benim çok yakın bir dostumdur ve bağlantılarda da çok önem verdiğim bir dostumdur. Anlattım, madde 1, madde 2, madde 3, madde 4, 4, 5, 6, 7 diye saydım. Detaylı programı. Çünkü ha şunda zorlanabilirsin, bunu yapabilirsin, bunu yapamazsın gibi bir reaksiyon olup olmayacağını merak ediyorum. Çünkü ondan gelecek olan bir reaksiyon benim için önemli. Brüksel'den de ona benzer bir reaksiyon gelebilir. Çünkü o söyleyeceğim konuya, o söyleyeceğim maddeye. Ondan dolayı 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye saydım. Uzun uzun düşündükten sonra dedi ki, bunu sen yaparsın dedi. Evet dedim, yapacağım. Yapacağım. Türkiye, Cem Uzan'ın yönetiminde, Cem Uzan'ın Cumhurbaşkanlığında 3 sene içinde Avrupa Birliği'ne tam üyelik sözleşmesini imzalayacak. Bu namus sözüdür. Şimdi dediğim gibi 5 ay kaldı. Önümüze engeller çıkartacaklar. Çıkartsınlar. Çıkartsınlar. Ellerinden geleni ardlarına koymasınlar. Ama milletle Cem Uzan'ın arasına giremeyecekler.
Bu millet geçmişte bütün yasaklıları iktidara getirdi. Bizi de getirecek iktidara. Ve bizim iktidara gelmemize çok ama çok az kaldı. Dediğim gibi 5 ay sonra emeklilik evrakları tamamlanmış olacak beyefendinin. 5 ay sonra. Evvelsi gün 226 diyordum. Galiba bugün 224 oldu. Ama yanlış sayıyoruz aslında. 224 18 Haziran'a kadar. 18 Nisan'a kadar sayarsa 180'lere indik yani. <laughs>
6 ay.
Şimdi hepinize çok teşekkür ediyorum. Bütün gayretleriniz için. İzmir benim gönlümde her zaman yeri çok ayrı olan bir yerdir. İzmir bizim güzel şehir. Türkiye'yi bu karanlığın içinden çıkartacağız.
İnşallah, inşallah,
İnşallah başkanım.
Bakın,
inşallah.
herkesin bir idolü vardır. Herkesin bir rol modeli vardır. İktidardaki beyefendinin rol modeli Abdülhamit. Benim rol modelimin kim olduğunu herkes biliyor ama bilmeyenlere bir defa daha söyleyeyim.
Aynı sonu yaşasın inşallah.
Onun adı Mustafa Kemal Atatürk. Şimdi tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Bütün bu gayretleriniz için, bütün bu çabalarınız için. Az kaldı. 5 ay sonra tasdiknamesini veriyoruz arkadaşım.
İnşallah, inşallah.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hasretle ve sevgiyle kucaklıyorum. Kendinize iyi bakın.